Canlarım selam. Sıfırdan yüz beş günde A Y T kampımızın geldik otuz sekizinci gününe. Sen de hoş geldin, sefalar getirdin. Hocam bugün bize neyden bahsedeceksin? otuz sekizinci günde trigonometri sekiz ile öyle güzel iki teoreme gireceğiz ki var ya, akıllar tutulacak. Bugün sana kosinüs ve sinüs teoremini ard arda peş peşe bomba gibi anlatacağım değerli kardeşim. Umarım sağlığın, saatin, keyfin yerinde. Umarım her şey ama her şey gönlüncedir diyelim. Beni sorarsan heyecanlıyım. Sana yeni kampların, yeni müjdelerin haberini vermek üzereyim. Onu da spoilerını vereyim, haberin olsun. E ne diyoruz o zaman? Lafı daha fazla uzatmayalım. Kağıdın kalemin hazırsa, sen de hazırsan haydi başlayalım kardeşim dedik. otuz sekizinci güne neyle geldik hocam? Teoremle geldik. Cosinüs teoremiyle. Nedir hocam bu teorem? Kenarlar belli, açı bulunacak veya iki kenar bir açı belli, diğer kenar bulunacak. Hemen ben sana özetleyeyim. A'nın karesi diye başladığında diğer kenarların karelerini yazacağız. Gel beraber yazalım. B'nin karesi artı C'nin karesi eksi iki tane B C çarpı cosinüs A. Kimle başladıysan onun cosinüsü olacak, unutma. Bir altı indin. B kare. O zaman diğer kenarların karesi. Diğer kenarlarda kim var hocam? E, C var. Diğerinde ne var? A var. Kaçırma. A'nın karesi artı C'nin karesi eksi iki tane A C. Kimle başladık? B kare. O zaman burada cos ne yazacak? B. Bu kadar. Son olarak C kare ile başladın. E diğer kenarlarda kim var? A B. A'nın karesi artı B'nin karesi eksi iki tane A B. C kare ile başladığın için burası da cos ne olacak? C. Bu kadar. Gel bir özellik dolduralım yaklaşıp hop. Bir üçgenin tüm kenar uzunlukları biliniyorsa tüm açıların neyleri bulunabilir? Kosinüsleri bulunabilir. Nereden? E üstteki kosinüs teoreminden. Bir alt taraf bir üçgende iki kenar bu kenarlar arasındaki açının, ki girişte bunu söyledim. Ne dedim? Bir açı onun kollarındaki kenarları biliniyorsa karşı kenar. Lan yazamadık, dur düzgün yazalım. Karşı kenar ne yapılabilir? Bulunabilir. Hocam bir örnek ver gel. Lan gelmiş yüz ikiye maşallah bize. A B C üçgen. A B altıyı gördün. A C üçü gördüm. B A C yüz yirmi derece gördüm. X'i soruyor. E açı var, X var, kollar belli, süper. Hemen cosinüsü patlatalım. Yani X'in karesi eşittir üçün karesi artı altının karesi eksi iki çarpı altı çarpı üç cosinüs yüz yirmi. İkinci bölge olduğu için bu eksi cos altmış. O da bir bölü iki idi ama nasıl bir bölü iki olacak? Eksi bir bölü iki. En altı yazıyorum. X kare üçün karesi dokuz. Dur ya, düzgün yaz hocam. Hocam düzgün yaz. dokuz artı otuz altı eksi iki çarpı altı çarpı üç çarpı eksi bir bölü iki. Öğretmenim şu eksiyle şu eksi artı oldu. İkiler Cennete. dokuz otuz altı daha kırk beş. on sekiz daha altmış üç. X kare altmış üç ise o da altmış üç neydi? dokuz çarpı yediden. X buradan ne gelecek canlarım benim? üç kök yedi gelecek. Aha da şöyle boyayalım kaçmasın. Hemen in. İndim hocam, yüz üçteyiz. Ne olmuş? Cosinüs A'yı bul diyor kardeşim. Bana bunun cosinüsünü bul diyor. Tamam. E karşı kenar belli, diğer kenarlarda belli. Başlayalım. on ikinin karesi art eşit. Artı ne hocam? Allah taşı der. Kollardakilerin kareleri toplamı eksi. iki çarpı altı çarpı sekiz cos A. Bitti. Şurası yüz kırk dört. At, otuz altı altmış dört. Ne diyor cancağızım? yüz. Eksi. Şurası ne diyor yahu? iki kere altı on iki çarpmayalım mı hepsini? Çarpalım ya da ya. doksan altı tane cos A. Cos A'yı buraya attım. doksan altı cos A. kırk dört de buraya geldi. Eksi kırk dört. E hocam. Orası yanlış çarpılmadı değil mi? altı kere sekiz kırk sekiz. doksan altı tamam. A burada. Cos A. Cos A. A ne hocam? Cos A. Eksi kırk dört bölü doksan altı. Şöyle biraz uzaklaş. onu da dört ile sadeleştir. Eksi on bir. Lan oğlum niye ekmeğe basmış gibi yazıyorsun hocam? Düzgün yaz ya. Eksi on bir bölü yirmi dört. Yahu bu videoya hala heyecanımı yenemiyorum. Girmeden de çok heyecanlıydım. Çünkü benim trigonometride böyle en keyif aldığım yerlerdeyiz. Böyle kosinüs teoremi, sinüs, sinüste alan. Çok seviyorum buraları. O yüzden biraz heyecanlıyım. Heyecanıma ver. Heyecanıma yenik düşüyorum. Kusura bakma. Gel bakalım. Neredeyiz hocam? Geldik yüz dörde. Of, sorunun güzelliğine bak. Mük. Böyle ağzımın suyu akıyor vallahi. A B'yi soruyorum diyor. Tamam. X dedik. Hocam onu gören açı kim? C. Hemen şu küçük üçgende cos C'yi patlat. yedinin karesi eşittir beşin karesi artı dördün karesi eksi iki çarpı dört çarpı beş cosinüs C. Şurası ne etti hocam? yedinin karesi kırk dokuz. yirmi beş on altı daha kırk bir eksi. Şurası ne ediyor? kırk tane cos C. Tamam hocam süper. At karşıya sekiz eşittir eksi kırk tane cos C. Cos C. sekiz bölü kırktan eksi ne geldi? bir bölü beş. Bak bu cepte. Bunu buldum. Şimdi ise, şimdi ise ahanda hatta şöyle neyle çizsem görünür. Ahanda bununla çiziyorum. Ha. Şimdi büyük üçgende bir cosinüs teoremi daha yapıp x'i patlatacağız. Gel. Karşımda kim var? X kare. X kare eşit. Bu kolda kim var? altının karesi artı. Bu kolda kim var? onun karesi eksi. iki çarpı altı çarpı on cosinüs C. Cosinüs C yerine de ne yazalım? Eksi bir bölü beş. Bu kadar. Şurayı toplarsam yüz otuz altı. E teacher eksi eksi artı kış, kış, iki. iki kere iki dört. dört kere altı yirmi dört eşit. X kare yüz altmış. onda karekökünü al. on altı çarpı ondan X kardeşimiz nur topu gibi. Ne gelecek? dört kök on gelecek. Bas gaza. Geldim hocam. Neredeyiz? yüz beşteyiz. Ne istiyor? D E. D E neredesin lan? Aha da burayı istiyor. Bak şimdi. Orayı gören açı.
Şuraya A açısı diyelim. Şurada A. E hocam ben buradan cosinüs A'yı bulsam. Bir yana geçsem patlatsam bitti. Geçmiş olsun. A'nın karşısında kim var? üç. üçün karesi. Bir kolda kim var? üçün karesi. Bir kolda kim var? ikinin karesi. Eksi iki çarpı iki çarpı üç cosinüs A dedim. Kaçırmanı istemiyorum. Fışk, fışk. Bunlar gitti. iki kere iki dört on iki. Diğer tarafa atarsam on iki tane cos A eşit. A küçüktü hocam. A küçük de ayıp olur bak. A. ikinin karesi dört. Cos A dört bölü on ikiden ne geldi cancağızım? bir bölü üç. Bu cepte bir dursun. Şimdi buraya dönüyorum. Orada da mavi kalemle çözeyim. X'in karesi eşittir altının karesi artı onun karesi eksi iki çarpı altı çarpı on cosinüs A. Ne bulduk az önce? bir bölü üç. Fışk, fışk. Gitti iki. Şurası otuz altı yüz yüz otuz altı eksi iki kere iki dört kırk x kare. X kare eşittir doksan altı. on altı çarpı altıdan x'imiz ne gelecek canlarım benim? dört kök altı gelecek. Çok güzel soruydu. Gel bakalım. Eyvah. Buraya kadar geldi öğrenci. Bu soruyu gördü var ya. Pırr, ardına bakmadan kaçtı. Niye? Hocam sayı yok. Bir tane kök üç var. Halbuki bak bu formül sana bir şeyi anımsatacak. Neyi hocam? Şu arkadaşları, şurayı çizeyim özellikle dur. Şu arkadaşları eşitliğin sağ tarafına atar mısın? Bir atalım. A'nın karesi eşit. E hocam. B kare artı Allah Allah. C kare aa. Sanki bu cosinüs teoremi gibi. Artı kök üç tane B C. E bunun altına bir cosinüs teoremini yazar mısın? A kare eşit E hocam. B kare artı C kare eksi iki tane B C cos A. Öğretmenim e bu A kareler birbirine eşitse eşitliklerin sağ taraflarını birbirine eşitlersek e hemen derhal seni mi kıracağız? B kare artı C kare artı kök üç tane B C eşit B kare artı C kare eksi iki tane B C cos A. Çiçiv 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 gitti mi? Gitti. Çiçiv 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 çiçiv. Aha da cos A her tarafı eksiye bölersek eksi kök üç bölü iki. Bir dur. Normalde cosinüs otuz kök üç bölü iki idi. Ama bu eksi olduğuna göre e bu üçgen olduğuna göre de ikinci bölgede olabilir cosinüs. O zaman A kaç derece olacak canlarım? yüz elli derece. Bak yorumları peş peşe adım adım yapacağız. bir. Normalde kök üç bölü iki olan neydi kosinüste? otuz. Sende ne çıktı? Eksi. Nasıl bir şekil var geometrik olarak? Üçgen. E bu açı gidip de üçüncü bölgede iki yüz on veya atıyorum dördüncü bölgede olamayacağına göre nerede olacak? İkinci bölgede, zaten dördüncü bölgede olamaz hocam. Orada pozitif oluyor. Ya ikiye üçe bakacaksın. İkinci bölgede eksi olduğu için ne olacak? yüz elli derece olacak değerli kardeşlerim.
Evet, haydi bakalım geldik. Nereye geldik hocam? Örnek yüz yedideyiz. İyi dinlemeni istiyorum. A B C'de yamuğu verilmiş. Neyi biliyoruz biz yamukta? Üst tabanla alt tabanın paralel olduğunu. Yani hocam tak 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 dedik. Peki cos alfa isteniyor. Hemen şuradan kime paralel çekiyorum? B C'ye paralel çektim. Bu sekiz ise buraya ne yazdım hocam? sekiz. Bura beş. Bura beş. Orada ne oluştu? Çünkü bir paralel kenar. dokuzdan geriye ne kaldı buraya? dört. Yap abi burada cos teoremi. Şöyle uzaklaşalım gel. Şöyle uzaklaştık. Nedir? sekizin karesi eşittir altının karesi artı dördün karesi eksi iki çarpı altı çarpı dört cos alfa. Güzel. Şurası neydi öğretmenim? elli iki. Burası neydi öğretmenim? altmış dört. Karşıya attım. Şurada devam ediyorum. on iki eşittir. Eksi e, dört kere altı yirmi dört. Burası da kırk sekiz tane cos alfa. Cos alfa on iki bölü eksi kırk sekizden ne gelecek canlarım? Eksi bir bölü dört gelecek. Şöyle boyadık. Devam ettik. Gel bakalım. Geldik yüz sekize. Cumali kenar uzunlukları sırasıyla yedi, altı, beş birim olan A B C üçgeni çiziyor. Kosinüs B artı C nedir diyor. Şimdi şöyle bir üçgen çizdim. Tamam. A dedim, B dedim, C dedim. Kaçırmanı istemiyorum. Sırayla dedi şuraya yedi yazdım. Şuraya altıyı yazdım. Şuraya beşi yazdım. Tamam. Şimdi ben üçgen olduğu için ne biliyorum? A artı B artı C'nin yüz seksen derece olduğunu, B artı C gördüğüm yere de yüz seksen eksi A yazabiliyorum. O zaman ben buraya cosinüs yüz seksen eksi A yazsam o da ikinci bölgede ne oluyordu canlarım? Eksi cos A. Yani benim finalde aradığım arkadaş eksi cos A. Peki cos A'yı buradan nasıl bulacağız? Hemen patlat cosinüs teoremini. Neydi hocam o? yedinin karesi eşit beşin karesi artı altının karesi eksi iki çarpı beş çarpı altı cos A. Şurası kırk dokuz. Şurası yirmi beş, otuz altı da altmış bir. Aferin hocam. Şurası ne diyor? iki kere beş on. altmış tane cos A. Cos A'yı karşıya attım. Atalım hocam. altmışı da unutma. kırk dokuzu buraya attık. on iki. Cos A on iki bölü altmıştan ne geldi? bir bölü beş. Benim aradığım cevap eksi bir bölü ne olacak canlarım benim? beş olacak. Bu kadar. Evet. Eyvah hocam. Nereye geldik lan? Sorularla gidiyorduk sandım. Geldik sinüs teoremine. Şimdi öğretmenim şöyle uzaklaşalım. A B C üçgeninin çevrel çemberinin merkezi O.
Yarıçapı R olmak üzere. Kaçırmanı istemiyorum. Sin A şöyle yazacağız. A bölü, evet hocam, sinüs A eşit. Başka şuradan gel. B köşesinden gel. B bölü ne yazdım hocam aşağıya? Sin B. Devam. C'yi de yeşille boyayalım. C bölü ne yazdın hoca? C, cin C alan hocam. Sin C eşit kaç R olacak öğretmenim? iki R. Bu bir formül. Çevrel çemberin yarıçapının iki katı oluyor. Bunu çok böyle nadir kullanıyoruz ama yine de kulağına şöyle küpe et değerli kardeşim. Tamam hocam ettim. Hadi gel o zaman. Gel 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 hop. Hemen şu mantığını bir öğretelim sana. Benden ne istiyor öğretmenim? A B. A B'ye gittin, X dedin. Hemen başlıyorum. X bölü X'i hangi açı görüyor? kırk beş. Onun sinüsü eşit on iki. on iki bölü on ikiyi kim görüyor cancağızım? Sin otuz. Hemen patlatalım. X çarpı sin otuz. Sin otuz ne hocam? bir bölü iki eşit. on iki çarpı sin kırk beş kök iki bölü iki idi. Hop hop ikiler cennete. X buradan ne gelecek canlarım benim? on iki kök iki gelecek. Haydi devam. Geldim hocam, peşindeyim. yüz ondayız. Şimdi nereye istiyor benden? İlk orayı bir tırtırlayalım gel. Benden istediği bu arkadaşımın B C. Bunu normal üçgen bilgilerimden de yapabilirim. Neden? altmış, yetmiş beş daha yüz otuz beş. Burası kaç derece? kırk beş. Normalde buradan aşağı doğru bir dik salarsın. Saldım hocam. Bura otuz. Bura kırk beş. İkiz kenar dik üçgen oldu. doksanda sekiz varsa otuzda yarısı dört. altmışta kök üç katı dört kök üç. İkiz kenar dört kök üç. kırk beş kırk beş doksanda bu arkadaşların kök iki katını hipotenüse yazıyorduk. Cevap ne geldi? dört kök altı. Buradan yapabilirsin. Başka nereden yapabilirsin hocam? En başa dönüyorum. altmış derece var. Bu aranan arkadaşa ben x diyeyim. Hemen yazıyorum. X bölü x bölü sin altmış derece eşittir. Çünkü her zaman içeriye dik indirerek yapamayacağın üçgen olabilir. Sinüs teoremini mutlaka bil. sekizi gören açı kim? kırk beş yaz. sekiz bölü, evet hocam, sinüs kırk beş. İçler dışlar yaparsak x çarpı sin kırk beş kök iki bölü iki idi. sekiz çarpı sin altmış kök üç bölü ne gelecek? iki. Çiçiv çiçiv gitti. X çarpı kök iki eşittir sekiz kök üç. Her tarafı neye böleceksin cancağızım? Kök ikiye. Bitti mi? Bitmez. Bir de neyle çarpman lazım? Eşleniyle çarparsak sekiz kök altı bölü ikiden sadeleştirirsen cevap yine gördüğün gibi nur topu ne geldi? dört kök altı geldi. Koş! Nereye hocam? Geldim yüz on bire. Ha, burada biraz Ali Cengiz oyunları var. Neden hocam? Dikkatli dinlemeni istiyorum. Şimdi bir kere açılar belli ama bana ne sormuş hocam? Sekant x. Bir dur.
Bir sinüse gidelim. üçü kim görüyor? X. üç bölü yaz hocam sin x eşit. Kaçırma. altıyı kim görüyor? doksan artı x. altı bölü sin doksan artı x. Arkadan bağırıyor biri. Hocam ring ring ring. Ne oldu? Sinüste değil. Sadece doksan ve iki yüz yetmişte bütün trigonometride isim değişmesi lazım. İkinci bölgeye düştü. Bunun ismi ne oldu artık? Cos x. Ahandak tık tık sadeleştirdim. Bir içler dışlar yap. Cos x eşittir iki tane sin x. Her tarafı cos x'e böldüm ilk başta. Böleyim bakalım. Böl. bir eşittir iki çarpı sin bölü cos'a ne yazabilirim? Tan x. Her tarafı da ikiye bölersek tanjant x ne geldi? bir bölü iki. Sen ne arıyordun cancağızım? Sekant x. O zaman ben şöyle minik bir üçgen çizsem. Çizdim hocam. Şuraya x açısı dedim. Tanjant x karşım komşum. Hipotenüsü de birbirinin iki katı ise küçüğün kök beş katı oluyordu. Unutma. Sekant x. Bir uzaklaşım nefes alamadım. bir bölü cos x'ti. Cos x ne? Komşum bölü hipodan. O zaman yazıyorum bir bölü iki bölü kök beşten ters çevir çarp yaparsak da cevabımız ne bu? Sekant x'imiz ne gelecek canlarım benim? Kök beş bölü iki gelecek. İnce bir soruydu, aman diyeyim dikkat. Gel. Ayda hocam. Ya hocam hani bitmiyor ki dolduracak yerler. Bitiyor ya, bitiyor, gel. Çok önemli bir alan formülünden bahsedeceğiz ki aslında sen bunu yıllardır biliyorsun. Yapıyorsun da ama farkında değilsin. Nasıl hocam lan, gel. Normalde normalde eyvah lan üçgen çizdik, ok çizdin lan. Helal olsun lan tablet sana. Vallahi helal olsun. Şimdi bu benim dik üçgenim. Yıllardır formül ne? Alan diyoruz eşit. Ha. İki dik kenarın çarpımının yarısı. Aslında bunun orijinali ne biliyor musun cancağızım? bir bölü iki çarpı aradaki açının sinüsü çarpı A çarpı B. Sin doksan bir olduğu için formül nereye evriliyor? A çarpı B bölü iki. Aa hocam yeni duyuyorum. Hayırlı olsun, gel. O zaman dolduralım. Alan A B C x sin A'dan yapalım mesela. bir bölü iki sinüs A, kollarda B ve ne var? C var. Mesela sin B'den yapalım. bir bölü iki sinüs B açısı. Kollarda kim var cancağızım? A çarpı C. Son olarak C'den yapalım. bir bölü iki sinüs C. Kollarda kim var canım benim? A çarpı B. Nereden geldiğini bil.
İlla ki böyle ezber mezber yaptırmıyoruz gördüğün gibi ama bunu yıllardır kullandığını şimdi fark ettin, ayıktın. Gel. Geldim. Evet geldim, yüz on ikiyi dinlemeni istiyorum. A B C bir üçgen. Evet teacher. B C on altı gördüm. A B on beş gördüm. Sadece bu oranları göremiyorum. Kelebekten C D'ye iki K, A D'ye ne yazabilirsin cancağızım? üç K. Burayı kaçırma. Tepe noktaları aynı olan üçgenlerde üç K'nın gördüğü alan üç A ise iki K'nın gördüğü alana kaç A yazabilirsin? iki A. Bir de şu orta Y yazarsan var ya dadından yenmez. Şimdi iki tane sinüs alan yapacağız. Nerede? Ahan da bir şu sarıya boyadığım üçgende sin x'i kullanarak ve kolları kullanarak burada bir sinüs de alan. Bir de öğretmenim nerede yapacağız? Ahan da bu yeşille ressam Bob gibi boyadığım üçgende. Hemen patlatalım. üç A eşit bir bölü iki çarpı sin x çarpı bir kolumda y bir kolumda on beş. iki A'ya bakalım. iki A eşit bir bölü iki sinüs otuz. Bir kolda y bir kolda on altı. Öğretmenim bunları şöyle taraf tarafa oranlarsam dadından yenmeyecek bak. Şunlar gitti. Bunlar da gitti. Y'ler de gitti. üç ile on beşi gömdüm beş. iki ile on altıyı gömdüm sekiz. Hatta sinüs otuz bir bölü iki olduğu için şunda da şu gitti dört. beş tane sin x eşit dört. Sin x buradan ne geldi? dört bölü beş. İşimiz bitti demek isterdim. Ama adam bana cosu soruyormuş. Hemen bir üçgen. Hocam nasıl üçgen? Tövbe bismillah. Hemen bir üçgen çiz. Çizdim hocam. Şuraya koy. Ahan da buraya x yaz. Karşım dört. Hip on beş ise milli üçgenden üç. Cosinüs x komşum üç. Hipotenüs beşten. Cevabımız ne gelecek canlarım? üç bölü beş. Koş. Benle beraber koş. Koştum hocam. Örnek yüz on üçteyiz. Dile kolay. Bir K L M üçgeninde K L on iki tamam. L M on sekiz tamam. K L M kırk beş olarak veriliyor. Bir dur bakalım. Hop hop hop. Şimdi ben K L M K L M açısı burayı bana kırk beş derece vermiş yakışıklılar. Burası on iki. E burası on sekiz. E üçgenin alanı soruluyor. Hemen patlatalım. Alan K L M üçgeni bir bölü iki çarpı sin kırk beş çarpı bir kenar on iki, bir kenarda ne var? on sekiz. Kaçırma. Şununla şunu sadeleştirdim. altı. Sin kırk beş yerine ne yazdık? Kök iki bölü iki. altı çarpı on sekiz. Çiçi çiçi bunlar da gitti. üç kere on sekizden elli dört geldi. Bir de kök ikimiz var. Alanımız ne gelecek? elli dört kök iki birim kare gelecek. Koş. Ben de beraber koş. Son iki soru ağlama. Bitti gidiyoruz. Gel. Örnek yüz on dörtteyiz. Ne olmuş?
Çok güzel bir soru. Şöyle hatta bak gel. Soruya girmeden yıldızımı ben çakayım. A E dört gördüm. E C dokuz gördüm. D C altıyı gördüm. Boyalı bölgelerin alanları eşit olduğuna göre B D kaçtır? Şimdi kankacığım burası A. Tamam. Burası A. Ben şuraya da B diyorum. Bak kaçırmama yapacaklarımı sakın. Şimdi öğretmenim bir kere şu yeşille etrafından gittiğim, yani alanı A artı B olan üçgende bir alan bulacağım. Bak bir daha gideyim üstünden. Şöyle görünsün. Aha yeşille bir tur daha gittim, artık görünmüştür. Yazıyorum. Yazıyorum. A artı B eşit. Aradaki açı da C. bir bölü iki sin C açısı çarpı bu kol dokuz, bu kolda x artı altı yazıyorum. dokuz çarpı x artı altı. Bu cepte. Kaçırma, istop etme sakın. Şimdi diğer taraftan da pembişle çiziyorum bak, pembişle. Ahan da bu pembeyle çizdiğim arkadaşlar bak bir tur daha gideceğim üstünden. İyice belirgin olsun. Aha pembeyle bir daha çizdim. Ahan da bir daha çizdim. Ahan da bir daha çizdim. Ya hocam bu üçgenin de alanı ne? A artı B. Yaz o zaman hocam. A artı B eşit. Yine aradaki açı C. bir bölü iki sinüs C. Bu kolun tamamı kaç? on üç. Bu kolun tamamı kaç? altı. E hocam A artı B'ler eşitse ben şurada yazdığım üstteki, şöyle güzelce boyayayım onu bir. Şu arkadaşla şu arkadaşla birbirine eşitlersem ne olur? bir bölü iki sin C bir bölü iki sin C'ye gider. Ne kalır? dokuz çarpı x artı altı. on üç çarpı altı. Hocam üçe böldüm iki, üçe böldüm üç. üç x artı on sekiz eşittir yirmi altıdan. X buradan ne gelecek? sekiz bölü üç gelecek. Haydi gel. Son sorudayız, bitirdik gidiyoruz be, şükürler olsun. Evet geldim. Artık sesim de gidiyor ya. Bu videonun son sorusuna yüz on beşi gömüp gidiyoruz. A B C üçgen B D D C eşit. A B A C'nin dört katı. A B'ye dört K. A C'ye ne dedik hocam? üç K. Yahu buralar eşit ayrıldıysa ben bu alana A. Bu alanda A diyeyim. Neden? Yahu birazdan sin x bölü sin y'yi bulacağız. E hocam şu ortaya da ben V diyeyim. Volkan'ın V'si olsun. Hemen patlatıyorum. Alan A eşit bir bölü iki. Hangi alan hocam o? Aha da şu alandan bahsediyorum bak. Sinüs, sinüsü kullanacağız. Sin x çarpı dört K çarpı V. Hemen diğerine geç. Aha da o alanda şurada hocam. O da yine A. A eşittir bir bölü iki sin y çarpı bir kolda üç K bir kolda V var. üç K V. Öğretmenim bunları taraf tarafa bir oranla da sin x bölü sin y'yi bulalım. Tak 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 tak. dört tane sin x eşittir üç tane sin y. Burada her tarafı dörde. Burada her tarafı da sin y'ye çapraz böldüğün an Sin x bölü sinüs y eşittir. Ne gelecek canlarım benim? üç bölü dört gelecek. Şöyle onu da boyayalım şöyle güzelce. Kaçmasın. Böylelikle sıfırdan yüz beş günlük A Y T kampımızın otuz sekizinci günüyle senle beraber trigonometri için içinden geçerek sekizi bitirdik. Bir sonraki günde görüşene kadar kendine çok ama çok iyi bakıyorsun. Seviliyorsun güzel kardeşim. Hoşça kal.